İşte King of Osman dedi, biraz oynadı. Bu arada maça geri dönüyor.
Fatih Özyolu versus Kabal yirmi yedi.
Kabal tekrar Ken alıyor.
Fatih Chun-Li'yi yanlışlıkla aldım dedi. Yine sıkıntılı bir hale geldi Chun-Li.
Fatih Haduketleri kesmeye çalışıyor.
Ay amına koyayım bas.
O ne?
Korkmaya bastım lan.
Kabal köşeye doğru götürdü. Ve Shoryuken. Birinci round. Pardon, ikinci round.
Üşütmüşsün sen kardeş Ryu elbisesiyle. Bir nane limon iç Ryu.
Kabal çok tehlikeli geldi ve Kabal.
Chun-Li'ye veda etti.
Yeter kendime az gel artık.
Figo güzel oynadı. Tebrik ediyoruz Kabal'ı.
Yeter abi.
Oh, tam diyecektim Fatih hiç bugün sakat almadı abi.
Ha ya.
Neyse. Sakatın işini Figo seksen bir halleder abi. Oo.
Evet. Maça biraz rötarlı başladım. Onu göstereyim.
Barış çantayı bırak Barış.
Değerli bir şey var ha.
Gel bir şey misin? Kask var.
Fatih Özyolu versus Kabal yirmi yedi.
Oo, Fatih.
Bu round, round bitti abi.
Fatih sakat seçti. Vay be.
Hakikaten çok oluyor ama.
Geri döndü Fatih.
Sağlam yani.
Oynamayı bilirsen sağlam abi.
O adama yanaşmak çok zor.
Sakat değil mi?
Tabii canım.
Boyu da uzun. Ama o Ryu'nun depteplenme orada biraz sabırsızlık.
Dünyanın evet depremleri biraz başlar oluyor.
Deptebiyle
Fatih'in kafası karışmıyor, biliyor nasıl keseceğini abi.
kendi de böyleymiş.
Yo yo korumayı açıyor Kemal abi. Havada koruma yaptı.
Geriye doğru geldi ya orada.
Vay be.
Korumayı açar abi.
Gel ağa gel abi.
Korumayı açtı. Ben girmiyor mu?
Valla biraz oynasın ya ben girerim.
Valla biraz oynasın ben gireceğim.
Kendi çok zor da.
Zangief'le yener. <laughs> Ahmet Hoca'yı.
Zangief şey nerede? Strong Dışarı çıktı.
Bunun ilacı baysınlar.
Ha, geliyor biraz. Arkadaşlar Strong kalıyor.
Abi Bison al ya.
Fatih Özyolu versus Kabal yirmi yedi devam.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben çıktım biraz hızlandı.
Aha.
Gel gel.
Bir daha bayıltırsa biter bu iş.
Hiçbir şey Yemedi.
Oo, nasıl koruma aldı lan, helal olsun.
Koruma var. Bayıldı. O ne?
Tiger'ı kesti.
Ters oldu biraz.
Tiger'ı kesti.
Tiger çekti. Shoryuken'den Tiger diye ses geldi. Bunu da ilk defa gördüm.
Dört seri Shoryu bile görmüşlüğümüz var ama Ken'le, Ryu'yla o öyle
Sanki Shoryuken
üç oluyor. Ruyu'dan üç oluyor.
bir bok yok. Öyle <laughs> dört yok Ryu'yla.
kazanacak.
Sagat'a erken veda.
Saçmalığa bak. Arkaya döndü.
Sagat'a erken veda.
Aha. Aha dönmedi. Aha.
Ulan koruma değil mi
Buradan bir şey olmaz.
Vay be.
ya?
Şey ya, kırmızı.
Orada ne oldu ya?
Köşede
Olur öyle şey. Kabal kazanıyor arkadaşlar.
Fatih Özyolu versus Kabal yirmi yedi devam.
Ryu ile kazanıyor Kabal. Abi Ryu'yla birkaç hareket yapıyorum. Kalabalık. Döner tekme attım falan filan, şöyle çıkardım.
Aa.
Bir baktım etrafımda dört tane kız var. <laughs> Lan dedim bunlar kim ki? Abi dediler beraber bir tane tekme at video çekelim. Vallahi billahi. Şaşırdım kaldım. Küçükler ama ya işte on yedi falan. on yedi on sekiz.
Artık senin fanların oldu kardeşim.
Vallahi abi Instagram Instagram Instagram'dan ne Instagram'da aldım falan.
Devam ediyoruz diyorsun.
Bir video çekmişti, onu gördüm, tanıdım tabii. Sağ olsun arkadaş. Buradan teşekkür ederim. Abi neredesin ya? Samimiyetle izliyorum. Helal olsun. Yok geldi.
Garip usta bizi umutlandır ama Arife'yi görsün bana bir.
Kabal. Kabal yumruğu da attı Shoryuken.
Ben Arife'yi Şerife'yi gösteriyorum.
Başa baş maç. Kabal kazanmaya çalışıyor. O ne be? Kabal Tiger'a yumruk atıyor. Oo,
Gel bir daha.
Devam devam.
Gel bir daha.
vay be abi. Fatih kazanıyor tabii arkadaşlar. Bu arada ben yenildim.
<laughs> Ryu dayak yedi.
Dayak yedim.
Fatih Özyolu versus Kabal yirmi yedi.
Aha.
Öyle. Bayıldı mı?
Baba zor durumda. Fatih. Oo.
Yaklaştırmıyor ki abi adam.
Fatih.
Oynamasını bilirsen yaklaşamıyor.
Ve dizlerle uzaklaştırıyor.
Çok zor.
Ryu. Bakalım Kabal ne yapacak? Oha!
Bayılmadı la, hayret.
Kabal! Bayılmadı.
Ha, bıraktım tuşu bıraktım.
O ne be? Şimdi bayıldı arkadaşlar.
Bayıl
Geç gelen rötarla. Güzel ama.
Bayılması için
Bayılması için birkaç hareket yapması lazım. Geç geldi orada.
korumada birkaç kere vurdu, açınca bayıldı.
Beklemiyorduk. Bakalım Fatih ne yapacak? Fatih. Fatih çok ciddi enerji götürdü. Fatih ırkalıyor. Fatih. Ama zor durumda. Hayır. Yok yok.
Son kez bir daha.
En son kez. Sonuncusu.
Blanka.
Allah Allah. Dibine girmen lazım abi, dibine.
Tabii canım.
Abi ha.
Bison abi.
Aha Bison geldi.
En temiz abi.
İşte
Göz yolu versus Kabal yirmi yedi.
Kabal'ın en tehlikeli adamlarından.
Kaptan.
Fatih üstüne geldi. Fatih kesiyor suyu. Su faturası gelmeyecek.
Ne suyu lan? <laughs> Biz elektrik diyoruz, sen su diyorsun.
Elektrik ha.
Yıldırım, şimşek, elektrik her şey deniyor da su su diye ilk defa gördüm abi. İlk defa gördüm. İlk defa gördüm abi.
Bilgisayarda açıyorsun programda. Ha böyle görünmeyecek.
Burada şey var mı? Orta var mı biliyor musun?
Var var var.
Bir var mı?
Bir var.
Aradan Tiger Uppercut çıkarmaya çalışıyor.
İki tane suyu atamayız.
Sen hafta içi mi geldin?
Saçmalık işte aman abi.
Ulan geçen iki defa geldim sana göremedim.
Hafta içi mi geldi?
Yok.
Ha hafta içi ya. Gel abi.
Sen geldin yarın burası ya.
Ne oldu lan?
Ama sen uğraşıyorsun.
Ah be.
Birader birader.
Değil mi? Ha.
Hayırlı oraya.
Yayında özel videolar oluyor.
Geçen yıl Khadija oynadı.
Aynen.
Ay senin oynadın. Lan o ne lan?
Evet arkadaşlar, Fatih çok zor. Bakalım buradan kaçabilecek mi?
Bir şey olmaz bir saatten sonra ne kaçması abi ya.
Olmadı ama.
Abi adam
Bison sıkıntılı.
Kamal'ın, Bison'ı.
Abi işte Bison'ı yenmek kolay değil.
şey yapamıyor, yakalayamıyorsun ki.
Kemal abi her insanın taktiğini çözmüş ya.
Kemal abi biliyor abi.
Fındıkzadeli Kerim ve Street Warrior yan yana. Bir poz verin arkadaşlar. Vay be. Ryu'yla fotoğraf çekindin mi sen Kerim?
He?
Ryu'yla.
Rüyü'yle fotoğraf çektirdi mi? Ama şey yani yine benim de Rüyü o halinde.
Ha oluyor.
Karşıdan çakarım.
Sen gerçek Ryu'sun ha.
Ha ben gerçek Rüyü.
Türkiye'nin gerçek Ryu'su.
Yok be abi ya.
Abi sen mavi elbise oldu. Raiden var. Ya, yakında da Honda gelir.
Fatih Özyolu versus Kabal yirmi yedi.
Sağ olun abi, teşekkür ederim. Rüyü.
İşte bunlar terkide giriyorlar ya.
Gerçek Rüyü.
Raiden'la gelmişler geçen.
Raiden ama kasa olmuş.
Raiden Raiden şey ya, tam yapmış ya, Raiden yapmış.
Kasa güzel ya.
Ken olsa çıkar da Ryu sıkıntılı abi.
Raiden buralara da gelecek herhalde.
Bitti.
Evet arkadaşlar, Kamal yine o özel kombolarıyla köşeye alıyor. Ya sen şu adam gibi oynasana ya.
Oldu.
Ya ben sonra sen git.
Vallahi ya.
Çek zaten.
Ya o bu ne ya?
Benim videomu çek de yap sen.
Ha
Fatih zor durumda. Fatih'ten bir şoruken.
Yumruk karşısına gidersin.
Aparkat üstüne üstüne geldi. Kabal.
Tak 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 tak.
Hareket çıkmadı.
Vay be.
Oha. Fatih.
Ne oluyor?
Fatih üstüne üstüne geldi. Uçan tekme hiç beklemiyordu.
Bilerek ilk darbe yedin kapayım diye değil mi?
Yok şey seriye vurdum.
Hiç beklemiyordum uçan tekme arkadaşlar. Ya.
Krediler doksan dokuzu geçmiş.
Fatih. Fatih'ten ters köşe. Fatih tehlikeli geliyor.
<laughs> Aha.
Aman be.
Aha.
Kabal.
Vallahi ninja.
Ya şuna baksana ya.
Hiç beklemiyordum.
Devasal makas faydaları.
Abi hareket güzel. Iştırmalar güzel.
O makas var ya nasıl çıkıyor ya?
Evet.
Hangi tarafa çekiyorsun?
Şarjı
Nereden?
Geldiği tarafa mı?
fark etmiyor. İleri de yapsan geri de çıksan çeker.
Fark etmiyor. Onun gittiği yere doğru gidiyor.
Tabii tabii.
Neyse arkadaşlar.
Oriket gibi.
Şey gibi Blanka'nın arkaya topu var ya onun aynısı.
Vay be. Ha, onun gibi.
Kendinize iyi bakın.
Mükemmeldi ya.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Gerçekten mükemmel. Fatih Özyolu versus Kabal yirmi yedi.
Benlik ve Tek Atari Salonu hoş geldiniz. İkinci videodayız arkadaşlar. Kabal yirmi yedi Fatih Özyolu
Ya at şunu ya.
Şimdi bayıldı. Aa, bayılmadı.
bayıltmaya çalışıyor. Yanımızda Arcadeci adam var, Mehmet abi.
O ne be? Fatih bastırıyor Fatih. Kabal köşeye doğru aldı.
Çok güzel ha.
Ve Fatih
Sabır işte sabır.
Makası bekliyorum. Sabır da makas bekliyorum orada da.
kazanıyor.
Evet. Ya makas bekliyor ya.
Shoryuken'i burası.
Orada da aduket atmadı ama.
Aduket atsa bayılıyordu zaten.
Ya bastım ya.
Cam buğulanıyor ya. Ha.
Fatih.
Kış aylarına geldik, cam buğulanmaya başladı telefon.
Kapattı köşede. Üstüne geldi. Fatih'ten bir Shoryuken. Kabal zor durumda. Kabal.
Lan orta tekme be.
Kabal kesti. Artık Kabal Allah ne verdiyse. <laughs>
Az zıpladım be.
O kötü oldu.
Aa, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Vay be, helal olsun. Helal olsun ya, değil mi? Vallahi helal olsun ha. Az kalsın yeniyordu. <laughs>
Makası yedim biter abi oyun ya.
Harbiden ha.
Vallahi yemeyeceğim işte. Onu, o çekmiyorum orayı.
Yoruluyordu. Evet arkadaşlar.
Canım boşa çeksin.
Bu arada
Fatih Özyolu versus Kabal yirmi yedi devam.
Ceylan, Bilal, Kof doksan yedi oynadı evet. Elektrik çarptı.
Onlar kilitlediler o makineyi zaten.
Evet, evet.
Sabahtır Kof doksan yediye kilitlediler abi.
Kabal üstüne geldi.
Ah.
Kabal çok farklı bir takma yaptı. Çok kritik bir an.
Hataya bak ya. Hataya bak.
Direkt de götürebilirdi o, bazen belli olmuyor.
Vay be. Kabal ayaklarla vurarak elektriği kazanıyor. Bu arada Arcadeci Adam burada.
Eyvallah Street Warrior.
Oha. O ne be?
Orada makas yapıyor ki komboyu yemeyeyim diye ama kaçama bak. Orada makas yapıyor böyle afallıyor Bison.
Abi orada evet.
Yoksa gider.
Geriye doğru takla makla atıyor.
Evet.
Bir şeyler oluyor Bison'a.
Koruma niye açıldı? Ama sen korumayı bıraktın ya ondan.
Fatih köşede yakaladı. Fatih'in etkili tekmeleri var, kısa vuruşları.
Kapacak zannettim ben.
Adamlar makineye esir aldılar lan.
Orada bana gidiyor abi. Yok mu abi? Mehmet abi orada yok mu?
Ne? Burada var da o sonraki level'ler. Bu level sekiz burada. Sen level sekizlisin ya.
Abi
Bir daha. Bir daha Kemal abi.
Yanıyor yanıyor. Bir Kemal, bir Fatih. Tamam.
Vay be.
Fatih Özyolu versus Kamal yirmi yedi.
Evet arkadaşlar, biz de buyuyor bakalım. En çekişmeli maçlar iki büyük maç.
Çok güzel be.
Fatih solda, Kamal sağda arkadaşlar.
Vay. Aynen senin gibi tak tak çekiyorlar ha.
Yok abi ya.
Havada dört kere dönebiliyorsun ya, beşinciyi yapamıyorsun ha.
Yok ben
<laughs>
ben iki tane bir, bir, iki, iki tane dönüyorum.
Hah.
Ben bir kere döndüm, onlar üç kere falan.
Eski gençliğim olsaydı diyorsun. Aha.
Tabii tabii.
Vay.
Ve Kamal. O da kısa. Arkadaşlar bu arada Enes geldi. Görmüş olduğunuz Enes geldi. Enes'in yeni projeleri var.
Ben de diyorum ki niye serinledi? Klimayı açmışlar.
Enes'in yeni projeleri var.
Niye bitmesin ya? Benim de şarjım bitti Enes.
Fatih. Ahmet hocam bitirdin mi oyunu? Bitirdin mi? Fatih, Fatih üstte üstte. Gelecek mi? Şu an
Tak tak çekti.
Kamal zor durumda. Fatih! Geriye doğru uçan tekme. Beklemiyordum abi. Fatih
O ne lan? O ne lan?
Çok kritik bir hareket.
Ya çek ya, Allah Allah.
İnanmıyorum Fatih. Arka arkaya buket attı.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Vay be.
Girmiyor musunuz lan Fatih?
Ya şu klimayı kim açtırdı lan? Donduk ya.
Valla.
Abi vallahi yanıyoruz ya.
Yanıyor musunuz?
Vallahi yanıyorum ya.
Montum verin.
Şu montumu versene.
Montum nerede? Verin abi Mert abi.
Aç şu montumu üstüne at ya.
Arcadeci Adam montu.
Vallahi billahi at ya. At at.
Böyle Çin, Çin Pin gibi.
Ha. Hay Allah razı olsun. Bak. Ya.
Güzel mont. Ninja montu gibi mont ya.
Eyvallah. Sağ ol kardeşim. Nice. Rüyü montu giymek isterdim ama yok kardeşim.
Rio montu. <laughs> Rio montu diyor. Süper. Arkadaşlar mont şortu bu böyle. <laughs> Fatih, Fatih köşeye doğru aldı. Kabal. Vay be.
O sel tekmeyi yedi mi tekmeyi yiyor.
Kara kara mücadele.
Fatih Özyolu versus Kabal yirmi yedi devam. Vallahi.
Fatih sigara içiyor. Elime bak. Enerji hilesi. <laughs> Bugün patron yok mu ya patron? Şey.
Ya
Ferit abi.
Faktör, faktör, Max Faktör.
çekme şunu ya.
Max Factor ha.
Ona ne oldu? Gelmedi mi?
Yurt dışındadır o ya.
Ha, yurt dışına gitmiştir.
Para sayıyordur o.
Adamı kaptan yaptılar, uçmuştur yurt dışına. <laughs> Fatih yine tehlikeli geldi.
Aa bayılmadı lan.
Ölmedi. Tamam. Vay be.
Girecek var mı? Gel.
Devam et.
Şoförüm gel.
Baba klimayı sen mi açtın yine? Fatih.
Hı?
Klimayı kapat, soğuk değil.
Abi çalışsın vallahi yanıyoruz ya.
Abi ne yaptın?
Yere baksana amına koyayım öldüm ya. Gel abi gel. Kemal abi sigara içiyor.
Abi jeton yok. Ya.
Barış sen